İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, il genelinde otomobil ve motosiklet hırsızlığı olaylarının artması üzerine, olaylarla ilgili şüphelilerin tespiti, yakalanması ve çalınan araçların bulunmasına yönelik çalışma başlattı. Şüphelilerin tespiti için, iki ay boyunca sürdürülen teknik ve fiziki takibin ardından, Asayiş Şube Müdürlüğü Oto Hırsızlığı Büro Amirliği ekipleri, önceden belirlenen on altı ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Helikopter ve özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyonda, yirmi dört adet motosiklet ve on dört adet otomobil olmak üzere toplam otuz sekiz çalıntı araç ele geçirildi. Olaylarla ilgili on şüpheli gözaltına alınırken, iki şüpheliyi yakalama çalışmalarının sürdüğü kaydedildi. Ayrıca ele geçirilen çalıntı araçlardan birisinin lüks bir araç olduğu, kaputun içerisinde motor olmadığı, aracın onarım gördüğü sanayi sitesinden çekici vasıtasıyla çalındığının tespit edildiği kaydedildi. Alınan bilgiye göre, şüphelilerin çaldıkları bir araç ile gezerek, başka araçları da çaldıklarının belirlendiği aktarıldı. Ayrıca gerçekleştirilen operasyonda ele geçirilen yirmi dört çalıntı motosikletin, bir operasyonda ele geçirilen en yüksek çalıntı motosiklet miktarı olduğu da öğrenildi. Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin sürdüğü bildirildi.